Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir slogan gibi klişe bir sözümüzü tekrar edeceğiz. Davet Allah içindir, davet Allah'adır, davet Allah'ın biricik dini olan İslam'adır ve bizim derdimiz, davamız, dolayısıyla davetimiz sadece ve sadece İslam'adır. Hayatımda açıkça söyleyeyim, yadırgadığım, hatta bir adım daha ileri gideyim, içimdekini söyleyeyim, çirkin gördüğüm bir şey var. İslam'a davet etme bilgi ve becerisinde olan bazı kardeşlerimiz, değerli insanlar, öğretmenler, hocalar veya bir davaya davet edebilme kıratta, çapta olan kardeşlerimiz, Allah'a davet yerine, genel anlamda İslam'a davet yerine insanları kendi cemaatlerine, liderlerine, partilerine, siyasi ideolojilerine davet ediyorlar. Veya bizim de ideolojimiz İslam'dır diyebilirler. Bu genel İslam içerisinde özel bir meşrebe davet ediyorlar. Hatta bazen öyle oluyor ki kendi meşreplerini dinin önüne geçiriyorlar. Yani <clears throat> bu konuda öyle ifratlı olan insanlar görüyorum ki dini anlatırken, dinin bir esasını anlatırken işte Allah böyle buyurdu, peygamber böyle buyurdu yerine hep kendi liderleri, önderleri, mürşitleri, rehberlerinden bahsederek şöyle dedi, böyle dedi, ona davet ediyorlar. Onun kitaplarını okutuyor, onun dışında başka şeyleri görmezlikten gelmeleri ve ilgilenmemelerini de tavsiye ediyorlar. Çok garip bir şey. Hatta öğretmenler arasında işte kendi meşreplerine, hiziplerine, partilerine, ideolojilerine davet ettikleri çocuklara hak etmeseler de yüksek puanlar vererek onları taltif ediyor. Karşı tarafta davet ettikleri halde gelmeyen bazı bilgili öğrencilerin de notlarını kırarak zayıf verdiklerini duyuyor. Böyle acı acı hatıralarda dinledim. Bazı kardeşlerimiz var, çok severim. Çok gayretli insanlar, çok güzel insanlar. Fakat işleri, güçleri sadece kendi cemaatlerine, Kendi liderine davet etmek, kendi mürşitlerine, rehberlerine davet etmek. Yukarıda da söylediğim gibi bunlar şöyle söyleyebilirler. Bize gelirlerse İslam'ı bulurlar. Çünkü sonuçta biz İslam'a hizmet ediyoruz. Bizim davetimizi kabul ederlerse Cenab-ı Allah'ı bulurlar. İslam'ı güzel öğrenir, yaşarlar. Bu mantıktaki tümden gelim, tüme varım gibi bir şey olabilir. Ama bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü çok olumsuzluklara da sebep oluyor. Yersiz rekabet. Yersizlik ne demek? Haksız rekabetler. Bazen çok çirkin ahlaksızlara kadar götürüyor bu rekabet insanları. Kıskançlıklar, mücadeleler, yalanlar, iftiralar, karalamalar, kavgalar. Yani Müslümanların enerjileri bir yerde boşa harcanmış oluyor. Sonuçta tefrika ve adavete sebep oluyor. Bereket versin ki diyelim. Bu olay için, tırnak içerisinde olaya söylüyorum. Bereket versin ki karşılarında çok büyük bir düşman var. Onlara bereket dilemiyorum. Olaya bereket diliyorum. Dikkat edin. O düşmanın kendilerine olan kinci, hıncı, hakareti ve zulmü yeri geldikçe bunların birleşmelerine sebep oluyor. Halbuki bu birleşmeyi hep gösterseler, hep birlikte hareket edebilseler, o kendilerine zulmeden, kin güden düşmanlarına hayat hakkı tanımazlar. Ellerinden hiçbir şey gelmez. Böyle bir fırsatı da kaçırıyoruz. Oysa Rezzak-ı Alem Allah Celle Celaluhu'ya itimat edilse ve ona davet edilse, onun rızası olan İslam'a davet edilse, insanlar kendi fıtratlarına uygun olan meşrebe, mezhebe, lidere bir şekilde ulaşacak, gidecekler yani. Allah'ın bir taksimi var. Yani bize gelin, bize gelin diyeceğin İslam'a gelen Allah'a gidin dese insanlar yine gidecekler. Arkadaşlara şöyle diyorum. Bu insanların irşada ihtiyacı var mı? Evet. Bu insanların hepsini birden bir insan irşad edebilir mi? Mümkün değil. Öyleyse birçok insanda da ihtiyaç var. Kendi mürşidinize davet edeceğinize bırakın irşada davet edin. İrşadın konusu olan İslam'a davet edin.
Netice-i kelam Cenab-ı Allah'a davet edin. Bu insanlar İslam'ı tanıdıkları zaman haliyle kendileri arayıp bulacaklar. Fıtratlarına uygun yerde karar kılacaklar ve devam edecekler. Paylaşım diye kavgaya gerek kalmayacak yani. Bir zaman <clears throat> doğru bildiğimiz bir siyasi hayatın içerisindeydik. Talebelik yıllarımızda 1980'e kadar. 1980'de ben bir karar verdim. Arkadaşların bir kısmı siyasi yollarla, ilmi yollarla faaliyet yapıyorlar. Tabi hem siyaset hem ilim, yani irşat ve davet daha doğrusu yan yana pek gitmiyor. Siyasi hareketin içerisinde olduğunuz zaman o harekete davet ettiğinizi zannedecek insanlar bunu kabullenmekle beraber, yer yer desteklemekle beraber bizzat içinde bir elemanı gibi faaliyet göstermenin İslam'ı tebliğ etmeye zararı olduğu kanaatine vararak ben biraz fiilen siyasetin içerisinde olmamaya karar verdim. Tabii bizi bu karar verme hususunda itimat ettiğimiz, sevdiğimiz hoca efendiler, büyük zatlar da vardı. Onları haklı bularak öyle bir yolu tercih ettim. Dediğim gibi talebelik ve öğretmenliğimizin ilk yıllarında beraber çalıştığımız o arkadaşlar bize gönül koydular. Bizi niye terk ettin? Asla dedim, ben sizi terk etmiş değilim. Bir davamız var, beraber çalışıyoruz. İşte ama seçim geldi, sen bizimle beraber çalışmadın. Çalışmadın. Neden çalışmadın diye sor. İşte biz dağlara gittik, insanları davet ettik. Siz dağlara niye gittiniz? Bir davayı anlatma. O dava sonuçta Allah'a davet değil midir? İslam'a davet değil midir? Kurtuluş İslam'dadır demiyor muyuz? Evet. Siz davanızı anlatarak sonuçta buraya çekiyorsunuz. Ve bunu genellikle seçimden seçime yapıyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz? O insanlara sadece seçim zamanı değil, her zaman giderek İslam'ı anlatıyoruz. Allah sevgisi, Allah saygısını kalplerine koymaya, dinin güzelliklerini göstermeye çalışıyoruz. Şimdi bana söyler misin dedim. Eğer bu insanın, davet ettiğiniz bu insan seçim zamanı köylere, kentlere, dağlara, ovalara, vadilere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerdeki insanların kalbinde Allah sevgisi, İslam'a olan bağlılık bulsanız, uzun uzun onlara propaganda yapmanıza gerek var mıdır? Onlara kendinizi tanıttığınız zaman diğer partiler arasında sizi zaten seçecekler dedi. Öyle değil mi? Doğrudur dedi.
İşte biz bunu yapıyoruz, bize niye güceniyorsunuz? Adam durdu durdu, dostlar haklısınız dediler. Haklıyız da ama herkes bu zamanda hakkı vermiyor. Yani sonuç itibariyle beraber hizmet etmek istediğimiz birçok insan da gerek haksız rekabet, gerek kıskançlık, gerek başka başka sebeplerle sabahtan akşama kadar cihat diye dedikodu yapmayı da elden bırakmıyorlar yani. Değerli kardeşler, asıl olan İslam'a davet. Asıl olan Allah Celle Celaluhu sevdirmek ve saydırmaya çalışmaktır. Biz bunu becerdiğimiz zaman insanlar kendileri fıtratlarına uygun, tatmin oldukları, huzur buldukları, istifade ettikleri yeri bulacaklar ve oraya devam edeceklerdir. Dolayısıyla bizim ayrı ayrı mürşitlere, ayrı ayrı derneklere, vakıflara, ayrı ayrı ideolojilere, ayrı ayrı siyasi görüşlere davet ederek insanları birbirimizle mücadele etmeye, kavga etmeye ve enerjimizi boşu boşuna harcamaya hiç gerek yok. O yüzden ısrarla diyoruz ki davet Allah'a olmalıdır. Bunun esaslarını Kur'an ve sünnette alınan İslam belirliyor. Allah Celle Celaluhu arı duru bir İslam'ı anlatmaya, davet etmeye ve yaşamaya, yaşatmaya hepimizi muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.